Merhaba arkadaşlar, dilerim harika bir gün ya da akşam üzeri geçiriyorsunuzdur her neredeyseniz. Yine hafta sonu günlerinden bir tanesindeyiz. Ee, bildiğiniz üzere hafta içi çalışıyorum ve video çekmek için vaktim olmuyor. Ee, bu nedenle sadece hafta sonları çekebiliyorum. Ama bunun için çok minnettarım çünkü hafta sonları video çekmek için de zamanım olmayabilirdi. Neyse, e, bugün e, verandamdayız. Çünkü kış başladığından bu yana e, verandadaki bitkilerimle ilgilenemedim. E, kurumuş ölü yaprakları ayırmam lazım. Birazcık sevgi ve ilgi göstermem gerekiyor e, bitkilerime. E, bu arada gördüğünüz gibi üzerimde yeni bir... E, bunun adı ne? Peştemal mı? Ne bu? Neyse işte bundan var. <laughs> Bunu yeni aldım. E, ve aynı zamanda e, Noel hediyem olan e, bu su kabını da bugün kullanacağım. Ee, onun dışında diğer alet edevat. Bu arada küçük bir hatırlatma arkadaşlar. Bildiğiniz üzere videolarımı İngilizce ya da Türkçe izleyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey playlist'e gidip istediğiniz dilde videomu seçmek olacak. Bunun dışında ayrıca sizden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videoları beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorum bölümünde bana merhaba demeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü e, huzurlarınıza kaliteli videolarla gelmeye çalışıyorum. Bunun karşılığında da sizin desteğinizi görmek istiyorum. Çünkü sizin desteğiniz benim motivasyonumun devam etmesinde etkili olacak. Eğer motivasyonum olmazsa karşınıza yeni videolarla gelemem. Bunun için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Hadi günümüze devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, verandamdaki çalışmayı bitirdim. E, şöyle göstereyim, bir sürü ölü yaprak var. <laughs> Şimdi aynı şeyi mutfağımdaki bitkiler için de yapacağım. E, ve banyomda da birkaç bitki var. Onlara da aynı işlemi uygulayacağım. Bir de evdeki e, büromda da bir iki tane bitki var. Onlarla da ilgileneceğim. Ah, öyle işte.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shining every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city.
There's no place on earth I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day. We spin around, we spin around. Your hand reaches mine. Feels like I can do anything. Just give me a mountain to climb. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
Evet arkadaşlar, em, yapmam gereken her şeyi bitirdim. E, bu arada, e, bir paket geldi. E, bu paketin ne olduğunu biliyorum ben. E, çünkü şu anda Fransa'da indirim zamanı, e, ve biz de internetten indirim alışverişi yapıyorduk. O yüzden bugün bu paket var ama içinde ne olduğunu size bu vlogda göstermeyeceğim. Çünkü, e, başka bir vlogda aldığım her şeyi göstermek istiyorum. Ah, indirimden bahsetmişken şimdi gidip üstümü değiştireceğim. Daha sonra, e, eşimle dışarı çıkacağız. Gideceğiz birazcık, e, indirim zamanı alışverişinden faydalanacağız. Öğlen yemeği yiyeceğiz. E, bu arada, e, eşimle birlikte bir haftalığına, e, bir karavan kiralayıp, e, bir İspanyol adasında bir hafta geçirmek istiyoruz. E, o yüzden, e, küçük, e, Travel size nasıl diyoruz arkadaşlar? Neyse, küçük hijyen ürünleri almam gerekiyor. İşte diş fırçası, şampuan gibi. Çünkü yanımızda sadece sırt çantalarımız olacak. Ee, aldığım e, ürünleri size bu videoda gösterebilirim. Ama dediğim gibi indirim alışverişimi bir sonraki vlogda göstereceğim. Neyse, hadi ben şimdi gidip hazırlanayım arkadaşlar.
La Belle Epoque, oh oh. La Belle Epoque, oh oh. La Belle Epoque, La Belle Epoque. Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in the color that.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Dışarıda çok güzel bir hava var. Soğuk, gerçekten çok soğuk. Battaniyeyle dolaşıyorum evde ve üzerimde <laughs> bu çirkin ama çok rahat, sıcacık, sıcak tutan bu kazak var. O yüzden üstümü hemen değiştirdim. Ee, dediğim gibi e, yakın zamanda bir karavan yolculuğu yapmak istiyoruz eşimle ve e, aradığım e, küçük hijyen ürünlerini bulabildim. Şimdi size onları göstereceğim. Eşim ve kendim için. Dediğim gibi sadece sırt çantalarımız olacak. Bu arada sırt çantalarını da e, internetten sipariş ettim ama henüz gelmedi. Umarım yakın zamanda gelir. Neyse, bir tane e, küçük ıslak mendil, iki tane katlanabilir diş fırçası, parfüm, ne denir buna? Parfüm şişesi. E, bunu da e, eşim için aldım çünkü e, eşimin parfümü büyük. Benim ihtiyacım yok. Bunu onun için aldım. İki tane kulak tıkacı, iki tane küçük kilit, bir tane, yani birkaç tane şöyle e, havaalanında kullanılan e, şeffaf e, naylon e, akıllı poşetlerden aldım. İhtiyacımız olacak çünkü. Kuru şampuan ne olur ne olmaz. Çünkü her zaman e, yol yolculuğu yaptığınızda e, eğer bir karavanda zaman geçiriyorsanız her zaman e, suyunuzun olacağının garantisi yok. O nedenle kuru şampuan. Yüz temizlemek için bunu zaten biliyorsunuzdur bu ürünü. Bunu aldım. Su yoksa diye. Eşim için e, bu şampuanı aldım. İki tane minik deodorant. Yanıma e, yolculukta kullandığım saç kurutma makinesini alacağım. O yüzden bu küçük e, saç e, Koruma spreyini de aldım. Saçlarıma çok dikkat ediyorum kuruturken. Pamuk. Küçük e, kompres havlu. İki tane minik diş macunu. Bu hassas dişler için, yani benim için olacak. Bu da eşim için. Saç kremi, şampuan, vücut kremi, duş jeli, sabun. Bir de yanıma bu e, kremi alacağım, yüz kremi. Bu sevdiğim bir Fransız markasının ürünü. E, bu da yüzdeki lekeler için. Birkaç tane de böyle küçük e, atıştırmalık aldım. Tuzlu badem, kavrulmuş tuzlu badem, fıstık ve kaju. Bu neyliymiş? Bu da e, tütsülenmiş e, biberli. Fıstık ve kaju. Bu da e, ekşili soğanlı. E, ve yanıma birkaç tane de e, gördüğünüz gibi alkollü mendil alıyorum. Bu kadar. Çantalarımızı hazırlarken göstereceğim. Ee, bir sonraki vlogumda nasıl yerleştirdim, nereye koydum, çantamın içinde ne var şeklinde.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shining every color, resting your head in my arms.